Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısına Instagram'a nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz smm.com siteyi sizlere biraz tanıtmak istiyorum. Sitede Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook falan derken tüm platformların ürünleri arkadaşlar sitede mevcut. Onun dışında burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. 1000 TL üzeri bakiye eklemenizde de %3 bonus alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir sorun olduğunda destek sistemi kısmından telafili siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burada bedava bir şekilde nasıl bakiye kazanabileceğinizi göstermek istiyorum. Burada kendine ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz bedavadan bakiye kazanıyorsunuz ve bu bakiyelerle istediğiniz hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de güvenilir bir şekilde takipçilerinizi alabilirsiniz. Şimdi abi şöyle göstermek amacıyla Instagram takipçi yabancı diyelim. Çünkü sizlere ben abi hızlıca göstereceğim. Şöyle Instagram'ıma giriyorum ve abi şöyle denemek amaçlı 20 tane yolluyorum bakalım. Şöyle Instagram'da bekliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi anında gelmeye başladı. 1904'te video başlattığımda şöyle bir F5 daha çekiyorum. Gördüğünüz gibi bakın şimdi bekleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt geldi. Bakın F5'imi çektim. Burada da bakın gördüğünüz gibi yalan yok bizde. Gördüğünüz gibi takır takır geldi abi siparişler. Hatta biraz fazla geldi. Gayet güzel arkadaşlar. Dediğimiz gibi siz de açıklama kısmına verdiğim linkten güvenilir bir şekilde takipçilerinizi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.
Gözüm yaşlı hatıram var yüreğime. Sen sev ya.